Böyle bir şey var. Yemin et. Yemin et. <laughs> Ay çok komik. Ay. Yapayım mı? Hadi yapalım. Hadi gidelim yapalım lan. Hadi lan. Hadi lan bu sefer zorlamayacağım sizi. Hadi gidiyoruz lan. Yapmaya gidiyoruz. Anne diğer ışık nerede? Şu uzun ışık.
Hayatım onu şeyde yapsana. Mutfakta şurada yap.
Nerede? Mutfakta.
Evet yap, ne olacak? Işığı da aç. Oranın sesi var ya, ışığını şarja bitmiştir. Şeyini bulmaya çalışıyorum.
Annem yalan üretiyor şu an. Ne yalan söyleyeceğim? Anne Allah aşkına şu soğanlı salatayı al artık. İçim dışım soğan oldu. Ağzımdan soğan çıkıyor. Burnum diyor ki yeter. Vicdanlı, vicdanlı. Aa tülük yaptığın kekler hep mutfağa dökülmüş. La bu iğrenç. İğ. İğrenç. Ömür geçiyor. Ananı. Evet. Şimdi yapacağız. Fakat anne burayı iğrenç.
Işığı yapsana, oranın ışığı kapalı.
Doğru.
Evet tamam. Tamam Hasan.
Ananı. Nereye gidiyor lan? Lan. Lan karşı kırmızı koştu olan. Karşı kırmızı koştu olan ev turu. Daha evi dizmedik ki turunu yapalım. Ama bir oda yapacağım sizin için. Diyeceksiniz ki hocam hoş diyeceksiniz ya. O kadar büyük bir oda güzel yapacağım. Kim atıyor diye Armin Uç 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 Hi Uç Hi Armin Uci Uç I Uçuyor. Armin uçuyor. Hocam Armin uçuyor. Naz teşekkürler. Nereye koyduk onu? Aa nereye koyduk lan maskeyi? Maskeyi nereye koyduk? Maskeyi nereye koyduk? Oha maske yok ha buradaymış. Şimdi diyor ki bakalım ne diyor? Tezgahta yazıyorlar oğlum, benden iyi biliyorlar ya. Sivilceler erken olacağız yapma ama siz istiyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Zaten çirkinleşimle uğraşıyorsunuz anlamadım ki. Hologram foil yüz maskesi cildin derinliklerine nüfuza ya bok yedik. Maksimum emilim sağlama detoks etkisi, yüzünüzü temizleyiniz. Birinci adım yüzünüzü temizleyiniz. Tülin. Allah kahretmesin, Allah kahretmesin bu yayını niye böyle oluyor?
Heh. Evet, şimdi yüzümüzü temizliyoruz. Hazır mıyız? Evet. Şöyle kağıt havlumuzu da hazırlayalım. Başlıyorum. Yüzümüzü ilk adım. Yüzünüzü temizleyiniz. Bu hologramlı maskeymiş. Yüzümü temizliyorum. Temizliyorum şu an. Şu anda temizliyorum. Temizliyorum, bitmiyor ya. Yarın Eskişehir'e gidebilirim. Aklıma geldi yine. Anne, Eskişehir'in evinin anahtarı sende mi? Kimde? Eskişehir'in evinin anahtarını evde mi unuttunuz? Niye peki? Ne gülüyorsun oğlum? Soru soruyorum. Abi bu kadın, kadın beni delirtecek lan. Dur. Ananı avradını. Yüzümü temizledim. Maskeyi yüzünüze yerleştirin. Dur ben daha hazır değilim. Bir daha temizleyeyim. Allah kahretsin böyle işi lan. <laughs> Abi gözüme girdi. Evet. Yüzümü bir daha temizliyorum. Su az mı? Nasıl su az? Lan niye mutfakta? Annem yüzünden. Evet. Mutfakta yüz mü yıkanır? Arkadaşlar su Allah'ın suyu. Su Allah'ın suyu. Ne alakası var? Neyse. Maskeyi yüzünüze yerleştiniz yirmi otuz dakika. Arkadaşlar yuh ya. Hep yirmi otuz dakikalık mas- maske yolluyorsunuz ya. İnsan bir beş dakikalık maske yollar ya. üç dakikalık beş dakika. yirmi dakika otuz dakika ne yapacağım ben maskeyle oturup ya? Ama otur not yazmıştı. on dakika beklesen de olur yazmıştı. Tell me what can I do? Cello çikolata. Oo, ee. Bu ne lan? İyi vıcık vıcık gene slime gibi bir şey gönderilmiş. Bak şimdi tuvalette yemek yenmez. Mutfakta maske yapılmaz.
Hep yanlış hep. Mutfakta maske yapılmaz diye linç mi yiyeceğim şimdi lan? Evet durun şimdi. Bakın şimdi. Maskemizi yapıyoruz. Ananı al işte. Ha, Allah böyle belanı verir çarpar işte, gördün mü? Şimdi bu ne? Bunun hepsi parça parça mı? Perde perde mi? Parça parça mı? Ha o oha. Şey maskesi gibi, tövbe tövbe le. Şey maskesi gibi. Rey Mysterio. Oğlum ne garip garip maske yapıyorsunuz. Oo çok soğuk. Heh, tamam oldu oldu oldu. Oldu tamam, olsun olsun olsun. Olsun olsun olsun. Tamam bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Ha gene şarjım bitiyordu ya. Olsun olsun olsun. Olsun olsun tamam, bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Bir şey yok bir şey yok. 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 Tamam bir şey yok bir şey yok. Olsun olsun. Olsun olsun olsun. Olsun olsun. Olsun olsun tamam tamam olsun olsun. Bir şey yok bir şey yok bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bu da yüzümüzün geri kalan kısmına. Benden armağan olsun. Biri benden. Oğlum bu tip ne lan? Disko topu gibi olduk. Bir şey çaldı, geri alacağım az kaldı. Ew, Yılmaz Morgül'ü getirin bana. Sana doğru. Soğuk soğuk. Tamam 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 olsun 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 olsun. Olsun olsun. Olsun olsun. Arkadaşlar ben onu nasıl oldu? Hayırdır lan? <laughs> Oğlum bu tip ne lan? Arkadaşlar ben havuza girerken falan nasıl giriyorum biliyor musunuz? Böyle bak. Soğuk ya, böyle giriyorum böyle. Olsun olsun olsun. Olsun olsun. Ters mi taktı? Bunu yok oğlum lan. Deriniz mi lan? Böyle işte. Bu oğlum işte. Ha, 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 ha. Aha da hazırım. Haydi mati kale kale kale. Ters takmadım, doğru takım. Arkadaşlar bu tip ne Allah aşkına, Iron Man gibi oldum ya. Disko topu gibi oldum ya. Bu ne ya? Pullu balık gibi oldum lan. Pullu balık. Pullu cellat. Bu ne lan? Arkadaşlar nereden buluyorsun böyle garip garip maskeleri? Allah aşkına çok mu aradın ya? Demir adam gibi oldum ya. Çelik adam oldum lan.
Ananı. Yemin et burayı mı ters takmamız lazım? Ha, şimdi anladım. Bak gene yapıyor ya. Gene yapıyor bak, yapma diyorum sana. Kaç kez yapma diyorum sana. Bak yap, bak yapma oğlum, yapma lan. Yap, ayıp lan insan içinde. Pullu cellat. Pullu celloş. Bence de doğru bu, doğrusu. Siz beni kandırıyorsunuz. Doğrusu bu, doğrusu. Daha fazla dokunma cellat. Ama konuşuyorum gidiyor. Bu maske niye hep soğuk ya ilk takarken? Sonradan ısınıyor böyle, hep oynayasım geliyor. Hep düzeltiyorum böyle, oynuyorum. Sonra bozuluyor, sonra bir daha takıyorum. Konuşunca da kayıyor. Arkadaşlar ben bunu yirmi dakika yüzüme bekletirsem kendimi demir adam gibi hissederim. Çoluk çocuk kurtarırım sonra. Gerçi gene kurtarıyorum. Kötülerin elinden. Huh, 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 huh. Aman tanrım, aman tanrım. Üşüdü üşüdü, suratım üşüdü. Allah'ın belası kız. Ne yaptın lan bana, ne yaptın? Disko topu olduk lan sizin yüzünüzden. Lan bu tip ne, Allah belanızı versin. Millet keşfete görüp korkacak lan. Divamız çok güzel oldu. Allah sizi kahretmesin. Diva da olduk. Evet divamız. Ay evladım. Yılmaz Morgül'ü getirin bana çabuk. Dur ne birilerini alayım.
Ev boş ya, nasıl yankı yapıyor.
Ee ne yapayım ben, bağırma demek mi bu? Gene bir şeylerin yolunu yapıyorsun. Hı hı. Annem arkadaşlar bir şey istediği zaman kesin olarak tam olarak istediğini asla hiçbir zaman söylemez. Hep bir şeylerin yolunu yapar. Benim kebapçıda olduğumu öğrenmek için bana diyor ki evde ızgara yaptım. Sonra ben diyorum ki ben zaten kebapçıdayım. Ha öyle mi? Zaten biliyordum. Ulan Tülin. Ulan Tülin şimdi de diyor ki yani bağırma demek için diyor ki ay evde nasıl yankı yapıyor. Ulan Tülin az değilsin var ya. İsrail'i yollasak var ya iki dakikada yok edersin İsrail'i. İçeri ters oy. Lan sus. Hoş geldiniz arkadaşlar. Durun birilerini alayım da konuşayım. Dur birilerini alalım dur. Durun bekleyin birilerini alalım. Dur lan! Vallahi korkuturum ha sizi. O bir Urfa beyi. Dur bunu al bakayım. Aa keşke bunu alsaydık. Bu dayı bizi almayacak galiba. Gene dayı teyze avına çıktım. Aha dayı şimdi sen beni almadın, sen şimdi nane yemedin mi? Şimdi dayı teyze avına çıktık arkadaşlar.
Çünkü sadece dayılar teyzeler beni tanımıyor. Aha bir tane dayı buldum. Dur bulamadım. Dayı teyze. Arkadaşlar bu arada yüzümde çok garip şeyler hissediyorum. Haberiniz olsun, sonra bir şey olursa bu kadar. Dayı teyze, dayı teyze yok mu? Dayılar teyzeler istiyorum. Dayı teyze isterim ben. Cellat mor güldürme. <laughs> Güldürmeden yüzümden kayıyor. Salak. Dayı yok mu? Teyze yok mu? Dayı teyze açlığı çekiyorum. Dacıktım. Teyzeciktim. Aha. Eyvah. Tam bir teyze buldum. Teyze lütfen beni al. Lütfen, lütfen. Lütfen. <gasps> Beni reddetti. Şimdi ne yapacağım? Oh. Telini şarja tak. Çok haklısın, çok haklısın, çok haklı, çok haklı. Çok haklısın. Şabap. Kızardıysa alerjidir. Bakayım. Kızarmamış. Kaldırıp bak, kızardıysa alerjidir dedi. Kaldırdım, hiçbir şey bulamadım. Şimdi durun bir. Acilen dayı teyze bulmam lazım. yirmi dakika geçmeden. yirmi dakika geçmeden acilen dayı ve teyze bulmam lazım kendime. Ya dayı lazım, teyze lazım. Dayı istiyorum, dacıktım. Teyzeciktim. Anam bir dayı kaçırdım ki var ya, görmeniz lazım. Aha buldum, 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 buldum. Sen teyze, Allah seni kahretmesin teyze, sen beni almadın yayına. Hadi lan, kabul et dayım. Dayım, Allah'ım ya. Ya zaten üç kişi izliyor, kim izliyor? Çolun çocuğun sen. Aa benim çabucak bir şeyler bulmam lazım. Çabucak bir şeyler bulmam lazım. Benim acilen insan bulmam lazım. İnsan. İnsan istiyorum. İnsan istiyorum. İnsan istiyorum. Niye kimse yok? Dayı istiyorum. Teyze istiyorum. Dayı istiyorum. Teyze istiyorum. Dayı yok mu? Dayı. Muhammed dayı. Muhammed dayı. Arkadaşlar kimi istek atarsam kabul etmiyor ya. Görüyorlar mı benim tipimi acaba şu an? Durun. Zaten maskenin şu an daha on beş dakikası var. on beş dakika içinde dayı ve teyze bulabileceğimizi düşünüyorum ve kendimize gayet... Dur ben bir rahat oturayım şöyle. Heh. Şimdi kendime dayı ve teyze bulacağım. Oo böyle rahatmış, ben niye böyle oturmuyorum? Ama bu da radyocu yayını gibi. Evet arkadaşlar geldi gene. Evet. Oo Neco, bayağıdır seni bekliyordum. Hoş